Maçtan önce de söyleniyordu Ümraniyespor karşı bir galibiyetimizin olmadığını. Galiba golümüz de yoktu. Ama çok önemli şeyler değil. Kocaelispor'un tarihi çok büyük. Kazandığımız için çok mutluyuz. Her geçen gün üzerine koyan bir Kocaelispor var. Her geçen gün şehirle, taraftarıyla bütünleşen bir Kocaelispor var. İnşallah her zaman söylüyorum, her zaman dile getiriyorum. Takım arkadaşlarım dile getiriyor. Tek gayemiz, tek hedefimiz 15 yıllık bu özleme son vermek. Kocaelispor'u hak ettiği, ait olduğu yer olan Süper Lig'e çıkarmak. Bunu başarırken zaman zaman üzüleceğiz, zaman zaman çok mutlu olacağız, zaman zaman hayal kırıklığı yaşayacağız. Ama önemli olan Mayıs ayında zirvede olmak ve bunun için de herkese ihtiyacımız var. Her zaman söylüyorum. Basına ihtiyacımız var, yöneticilerimize ihtiyacımız var, başkanımıza ihtiyacımız var, taraftara ihtiyacımız var. Burası biraz kaos seven bir şehir, kaos seven bir camia. Bunda hepinizin de parmağı var. Ama dediğim gibi bizim birlik, beraberlik içerisinde bu gemiyi limana ulaştırmamız gerekiyor. O yüzden tekrar tüm takım arkadaşlarımın emeğine sağlık. Bugün golü ben attım ama takım arkadaşlarım sayesinde oldu her şey. Mendes penaltıyı aldı. Defans 3 maçtır gol yemeyen bir takıma sahibiz. Müthiş bir defans hattımız var, müthiş bir kalecimiz var, müthiş orta saha oyuncularımız var. Daha bu takıma katılacak olan Marco var. Çok iyi bir Ahmet Sakat'ımız var. Bu ligde inanılmaz işler başaran. Hepimiz birer birer Kocaelispor'un başarısı için ter döküyoruz ve tüm oyuncu grubuna da ihtiyacımız var sezon sonuna kadar. Dün içime doğmuş gibi <laughs> olacak ama antrenmanın sonunda Harun abiyle birazcık penaltı çalıştık. Tüm penaltıları o köşeye attım. Penaltı pozisyonunda da topu oraya koyduğum zaman hiç kaleciye bakmadım. Sadece o köşeye vurmak vardı sert bir şekilde. Bence o köşeye atlasa bile kurtaramayacaktı. Hafta içi çalıştık. Hafta sonu meyvesini yedik diyebilirim.